bir milyon lira veriyorsun. Ne için biliyor musun? Normal bir evlilik yapmak için. Nasıl evlenecek bu gençler bu durumda? Ya evlilikte o kadar ekstra masraflar çıkmış ki. Düğün masrafı, pasta olmadan olmaz. Nişan elbisesi olmadan olmaz. Ya buradan annelere, babalara sesleniyorum. Evlenirken üç yüz bin lira yemekli oynamalı, davullu zurnalı düğün yapmak İslam'a göre farz değil. Ya kızıma gelinlik alacaksınız. Kiralık gelinlik neymiş ya? Dul mu benim kızım diyen anneciğim. Sadece üç saat giyecek o gelinliği. İnsanlar ekonomik olarak zorlanıyorlar. Ne olur anlayın, evlenemiyorlar. Birbirinin elini tutmak, sarılmak. Ya bunlar İslam'da günah. Böyle olunca, sevgili hayatı yaşayınca daha mı mutlu olacaksınız? Ne diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Nikahın en hayırlısı kolay ve külfetsiz olanıdır. Bitti, nokta. El alem ne der diye bir geceye servet ödeyip üç sene borç ödeyecek bu çocuklar. Hayatı yaşayamayacaklar, gezemeyecekler, hayallerine yürüyemeyecekler. Ne için ya? Melahat teyzeler düğünde tavuklu pilav yesin diye yıllarca borçla boğuşacaklar. Pahalı davetiyeler olmasa da olur. On katlı pastalar olmasa da olur. Ya kime şov yapıyoruz? Kime hava atmaya çalışıyoruz? Kimi memnun etmeye çalışıyoruz?